Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, dün Bitcoin ile ilgili analiz yapmıştık. Dün bizim için önemli bir gündü. F E D faiz kararını açıklayacaktı. Tabii ki dünkü açıklamamızda bundan bahsetmiştik. Bir faiz arttırımı olmayacağını değerlendirmiştim, söylemiştik ve bu doğrultuda F E D yine politika faizini sabit tuttu. Ekonomik, ekonomik aktivite ve istihdam güçlenmeye devam etti. Ekonomi toparlanıyor ve güçlenmeye devam ediyor. Önümüzdeki toplantılarda bunu ele alacağız diye açıklamalar yaptı. Aynı zamanda ekonomide pandemi kaynaklı riskler halen devam ettiğini, ekonomiyi güçlendirmek için tüm araçları kullanmaya hazır olduklarını, enflasyon geçici faktörler nedeniyle yükseldiğinden bahsettiler. En az yüz yirmi milyar dolar olan aylık varlık alım programı sürdürüleceğinden bahsettiler. Bu sefer Powell'ın açıklamaları vardı. Powell e, toparlanma tamamlanana kadar para politikası destekleyici kalmaya devam edecek. Aynı zamanda konut piyasası güçlü kalmaya devam etti. Toparlanma arttıkça fiyatlar da yukarı yönlü baskı görmeye devam edeceğiz. Olası enflasyon beklenenden daha yüksek ve kalıcı olabilir dedi. Burası önemli. Enflasyonun yüzde iki hedefine doğru düşmesini bekliyoruz. Powell aynı zamanda enflasyon çok yüksek seyrederse F E D harekete geçecektir. Faiz oranlarını arttırmaktan uzağız dedi. Burası bizim için çok çok önemliydi. Bitcoin açısından ve ülkemiz açısından burası çok çok önemliydi. Çünkü faiz arttırımı demek doların artması demektir. Doların artması demek Bitcoin'e olumsuz yansıyacaktı. Dolar endeksinin artması demek. Dolayısıyla ülkemize zarar verecekti. Şu an için bu durum yok ama daha önceki açıklamalarımda özellikle bahsetmiştim. iki bin yirmi üç yılının zor geçeceği, hatta Bitcoin rallisinin iki bin yirmi iki genelde işte Haziran, Temmuz bu aylarda toplantılar toplantıları oluyor. Daha önceleri de tabii ki her ay oluyor ama bu aylarda sanki iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru Temmuz'dan sonra faiz arttırımı yapabileceklerini tahmin ediyorum. Çünkü enflasyon Amerika'da artıyor. Daha önceki açıklamalarda bu söylemleri bu söylemlerde bulunmuşlardı. iki bin yirmi üç yılının zor geçeceğini değerlendiriyorum ben. E, söylemlerinden bunu çıkartıyorum. Çünkü enflasyon artarsa piyasada çok haddinden fazla dolar var arkadaşlar. Yani Amerika Merkez Bankası haddinden fazla dolar basıyor. Tabii ki dolar dünyada geçerli olduğu için dolar bastıkları zaman herhangi bir enflasyonlarına, yani kendilerine bir sıkıntı olmuyor ama bu daha daha önce bir buçuk trilyon dolar seviyesinde dolar basılırken şu an için sekiz trilyon dolar seviyesinde dolar bastıkları ve dünyada çok fazla dolar dolaşıyor ve bu dolara rağmen bizdeki dolar kuru fiyatının bu kadar yüksek olması sıkıntı.
Olası bir faiz arttırımında e, piyasadaki doların geri çekilmesi demektir bu ve dolayısıyla ülkemizdeki dolar fiyatının çok yüksek yerlere gitmesi e, ne neden olabilir? Bunu açıklamak istedim. Ama tabii ki dolar endeksinin artmasıyla beraber Bitcoin tarafına da olumsuz yansıyacaktır. Yani ben e, iki bin yirmi birin son iki bin yirmi ikinin sonlarına kadar Bitcoin rallisinin devam etmesi, devam edeceğini düşünüyorum. Ama iki bin yirmi üç yılında eğer girilecekse iki bin yirmi üç yılında ciddi bir ayıya, tabii ki o zaman girilecek ayı piyasasına bile girmiş olsak, ciddi manada bir ayı piyasası, piyasasına girmiş olsak bile fiyatlarının asla bu seviyelere geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü Bitcoin gün geçtikçe arzı sınırlı bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Şu an on sekiz milyon yedi yüz bin civarı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. yirmi bir milyonla sınırlı bir arzdan bahsediyoruz ve gün geçtikçe arz artık ya, e, bitmeye yaklaşıyor. Sonuç itibariyle arzı biten bir şeyin talebi nasıl yüksek? O talep, talep çok yüksek ama arz bitmiş, artık üretilmiyor. Üretilmeyen bir şey değerli olacaktır. Şu an dünya sıralamasına baktığımız zaman emtialarda altın biliyorsunuz on bir buçuk trilyon dolarla birinci sırada. Bitcoin şu an için yaklaşık dokuz veya onuncu sıralara kadar yükselmiş durumda. Ben e, özellikle önümüzdeki üç dört yıl içerisinde altının kesinlikle yerini alıp Bitcoin'in birinci sıralarda olacağını düşünüyorum. O yirmi bir milyon e, adet Bitcoin üretildiği zaman Bitcoin'in beş yüz bin dolar, altı yüz bin dolar fiyatlarına geldiği zaman Bitcoin'in çok çok fazla on bir on iki trilyon hatta on beş trilyon dolar piyasa değerlerine ulaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onun için açıklamalara girmeden video uzatıyorum ama açıklarım, açık, bu açıklamalar gerçekten çok çok önemli. Ee, uzun vade yatırım için Bitcoin, Ethereum inanılmaz bir yatırım olarak değerlendirmelisiniz. Tabii ki kısa vade için hemen analizlerimize başlayalım. Önce e, dolar endeksine bakalım. Dolar endeksindeki durum nedir? Baktığımız zaman <coughs> dünkü açıklamadan sonra tabii ki burayı kırmıştı. Dün e, bahsetmiştik analizimizde. Şu an için iki yüz günlük üstel hareketli ortalama desteğinde tutunmaya çalışıyoruz. doksan bir, doksan dokuz, doksan iki seviyesi. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber artık yavaş yavaş aşağı doğru hareketlerin devam etmesi beklenebilir. Bollinger Bandına baktığımız zaman da şu an Bollinger Bandı'nın alt noktasındayız. Buradan bir düzeltme gelebilir mi? Gelme ihtimali var. Belki yukarıya doğru e, belki hareket edebilir mi? Etme ihtimali var arkadaşlar ama şu an düşüş durumu var. Daha önceki hareketler gibi gördüğünüz gibi bu şekilde hareketler olmuş. Yine bu şekilde hareketin olma ihtimali yüksek dolar endeksinde. Şu an için Bitcoin açısından herhangi bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Bu grafikte One Chain metriklerine baktığımızda One Chain metrikleri, grafikleri aslında Bitcoin'in yükseleceğinden bahsediyor. Uzunca bir süredir One Chain, o, yani bu e, Clement'in e, veya Glassnode'un yayınladığı metrikleri, grafikleri yayınlıyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. Bu grafiklerde genele baktığımız zaman Bitcoin'in yükselmesini öngören grafikler çok fazla paylaştık. Onun için uzun vade düşünen arkadaşlar Bitcoin açısından her yerde toplayabilirler arkadaşlar. Bu Bitcoin'in tüm borsalardaki rezervini gösteriyor.
Bu rezerve baktığımız zaman bakın rezervler düşmeye başlayınca borsalardaki rezervler neden düşer arkadaşlar? İnsanlar soğuk cüzdana çekiyor paralarını. Soğuk cüzdan tamamıyla kendine özgü bir şey. Borsaların yarın ne olacağını bilemiyorsunuz. Malum Çin'de Binance yasaklanıyor. İtalya böyle bir hamle yapmaya kalktı. Bilemezsiniz. Ülkenizde Binance'de para yatırıyorsunuz. Bir an yasaklandı. Yasaklandığı zaman sonuçta erişim engellenecek oraya. E sizin belki orada bir milyon dolar, beş milyon dolar paranız var. Onun için insanlar ne yapıyor? Soğuk cüzdana çekiyor. Güvenli liman kendi cüzdanına çekiyor. Dolayısıyla soğuk cüzdana çekile, çekildiği zaman bakın bu, bu, bu bölgelerde gördüğünüz gibi bakın daha önce zirve yaptığı zaman rezervler borsada bakın daha aşağı düşünce artık soğuk cüzdanlara çekiliyor. Bitcoin'de yavaş yavaş yükselişe başlıyor ve rally dönemine başlıyor. Yine bakın bu dönemlerde borsalarda işte e, rezervler tabii ki bu noktalardayken satışlar oluyor. <coughs> E, ve dolayısıyla borsalarda satışlar olduktan sonra şu an için tekrar aşağı doğru inme eğilimi gösteriyor. İnsanlar borsalardan paralarını, bitcoinlerini çekiyorlar. Gün geçtikçe hacim bundan dolayı düşüyor arkadaşlar. Sadece borsada bitcoinler neden bırakılır? Short long işlemler açabilmek için veya altcoin almak için işte bırakılabilir. Ama dediğimiz gibi uzun vade düşünen birçok insan borsalardan bitcoinlerini çekiyor. Bu metrikleri daha önce de paylaşmıştık sizlerle. Bu da önemli bir metrik. Çünkü bize Bitcoin'in gideceğini gösteren metriklerden bir tanesi arkadaşlar. Bu grafiği arkadaşlar daha önce paylaşmıştım. Neden tekrar paylaşıyorum onu anlatmak istiyorum. Özellikle sıfır nokta bir ile bir Bitcoin arasındaki soğuk cüzdanlar dikkat ettiyseniz hiç aşağı inmiyor arkadaşlar. Yani <coughs> küçük yatırımcı, yani bu sıfır, sonuçta bir Bitcoin otuz bin, otuz beş bin dolar, otuz beş bin dolar da iki yüz elli bin lira para bu. Yani küçük bir yatırımcı kitlesinden bahsediyoruz. Ve gün geçtikçe sürekli yükselen bir Bitcoin cüzdanlarından bahsediyoruz ve hiçbir zaman aşağı inmemiş. Aslında bu önemli bir veri. Bu yükseldikçe özellikle güçlü e, soğuk cüzdanlarına ileride rakip olabilir mi? Olma ihtimali var. İnsanları çok fazla artık Bitcoin'i öğreniyor ve Bitcoin'e yatırım yaptığını gösteren bir çizelge. Bu gerçekten güzel. Bu şekilde beni dinleyen arkadaşlarımın da bu şekilde uzun vade Bitcoin yatırım yapmaları, eğer zengin olmak istiyorsanız arkadaşlar Bitcoin ve Ethereum'a uzun vade yatırım yapmanız gerekiyor. Hemen bir sonraki grafiğe bakalım. Bu grafiğimizde de özellikle Özellikle bakın arkadaşlar bu e, turuncu olan kenarda stabil coinlerde olan e, paralar, yani dolar, Tether'de, U S D C'de, B U S'ta veya e, farklı stabil coinlerde olan paraları gösteren grafik. Yukarıda da Bitcoin'in grafiği. Ne zaman ki aşağı seviyelere bakın şurada Bollinger Bandı var.
Bollinger Bandı'nın altına yaklaştıkça, bakın alt noktaya yaklaştıkça Bitcoin'de sürekli bir hareket olmuş. Bakın bu bölgeye yaklaşmış ve Bitcoin'de rally olmuş. Ne zaman ki Bollinger Bandı'nın üst noktasına dokunduğu zaman rally'nin hemen hemen sonu yaklaşmış. Burada da gördüğünüz gibi fiyat hareketleri yukarı giderken burada da aşağı gitmiş. Negatif uyumsuzluk olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı noktada bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada tabii ki fiyat, fiyat hareketleri yükselmiş. Yine buradaki stabil coinlerdeki rezervler de aşağı doğru düşmüş arkadaşlar. Bakın bu bölgede şöyle baktığımız zaman aşağı bu bölgeye geldikten sonra arkadaşlar, bu bölgeye geldikten sonra bir yükseliş, hala kenarda insanlarda bu paralar var. Bu bölgeden yükselişe geçtiği zaman gördüğünüz gibi Bitcoin'de de bir artış söz konusu arkadaşlar. Yani bu grafiğe de baktığımız zaman Bitcoin'in yavaş yavaş yüksel, yükselebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu grafikte, bu metrikte de o anlaşılıyor. Hemen bir sonraki dün Yoyodex Haber'in bir paylaşımı var. Onu paylaşmak istedim. bir nokta iki milyar dolar değerinde otuz bin altı yüz adet Bitcoin Coinbase borsasından soğuk cüzdanlara aktarıldı. Bu da uzun vade için önemli bir veri arkadaşlar. Evet, Bitcoin grafiğine gelelim. Öncelikle Bitcoin grafiğinde dün bahsetmiştik. kırk bin beş yüz seviyeleri bizim için önemli bir direnç noktası. E, nedir direnç noktası? Bakın bu aşağıdaki kırmızı ile yeşil olan aşağıdaki üstsel hareketli ortalama yeşil yüz günlük, kırmızı iki yüz günlük. Şu an biz bunun üzerindeyiz ve bunun üzerinde üç gündür kapanış yapıyoruz. Bu gayet olumlu. Artık burayı önemli bir destek noktası bizim için otuz sekiz bin beş yüz bölgesi arkadaşlar. Yani otuz sekiz bin beş yüz otuz sekiz bin altı yüz bölgesi önemli bir destek bölgesi. Şu an bizim yüz günlük üstteki yeşil de yüz günlük basit hareketli ortalama direncimiz, o da kırk bin üç yüz seviyeleri. Dün burayı yani şu an için üç defa test ettik. Yani üç gün önce, dün, evvelki gün ve dün test düzeltiyorum test ettik üç defa ve bu bölgeyi geçmekte zorlanıyoruz. Ve bir sonraki hedefimiz kırk dört bin altı yüz elli altı arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalama, basit hareketli ortalamanın direnci. Bu bölgeler şu an için önemli. Eğer ki bu yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine de çıkmamızla beraber e, beraber iki yüz günlük hareketli ortalama hedefimiz olacak. Şöyle baktığımız zaman bakın biz daha önce şuradaki kırmızı hareketli ortalama için söylüyorum. Bakın hemen şunu kapatalım arkadaşlar. Daha önce bu kırmızı hareketli ortalamayı kırdıktan sonra gördüğünüz gibi tekrar test ediyoruz ve buradan geri dönmüştük. Şu an için test ettik, geçtik arkadaşlar. Aynı zamanda yeşil hareketli ortalamayla da ilk karşılaşmamızdı. Tabii ki ilk karşılaşmamızda kırmızı hareketli ortalamanın aynı noktasında olduğu için burayı da hızlı bir şekilde geçtik. Şu an için diğer hareketli ortalamalara baktığımız zaman bakın kırmızı hareketli ortalama iki yüz günlük, burası da yüz günlük. yüz günlükte biz ilk defa karşılaşıyoruz. İlk defa karşılaştığımız için bu bölgeden red yeme olasılığımız var. Geri çekilme olasılığımız var. Ama dediğimiz gibi bu bölge artık Bitcoin özellikle yedi sekiz dokuz gündür yeşil mum yakıyoruz.
Bugün kırmızı yakabilir miyiz? Yakma ihtimalimiz var. Ama artık bu bölgelerde biraz daha kalıcı olacağımızı gösteriyor arkadaşlar Bitcoin tarafında. Hemen bunları kapattıktan sonra grafiğimizi açalım. Grafiğimizdeki şu an durum. Bakın bu bölgeden alçalan, gelen alçalan trend bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Bu trendin üzerinde bakın bu bölgede de yeşil bir alanımız var. Bu yeşil alanın geçilmesi biraz zor demiştik. Daha önce bu bölgeden red gelmişti. Bu yeşil bölge arkadaşlar geçilmesi biraz tabii ki zor. Red gelmişti daha önce e, bu bölgeden. Yine bu bölgeden red gelebilir mi? Tabii ki daha önceki gibi güçsüz değiliz. Güçlüyüz Bitcoin tarafında. Hareketlerimiz güçlü. Piyasa güçlü. Onun için buradan gelen alçalan trendin kırılımıyla beraber ve kırk bir bin üç yüz seviyesinin üzerine atılmasıyla beraber Bitcoin'de artık tamamıyla bir boğa koşusunun başlayabileceğini söyleyebiliriz. Hemen buradan dört saatlik grafiğe geçelim. Tabii ki buranın kırılmasıyla beraber dün bahsetmiştik sizlere. Hemen burada gördüğünüz gibi kocaman bir çanak formasyonu var. Bir, tabii ki çanak formasyonundan önce burada gördüğünüz gibi şöyle bir W formasyonu var arkadaşlar. W formasyonları derinlik kadar yukarıya katlayacaktır. Hemen buradan dört saatlik grafiği açalım. dört saatlik grafikte dün Twitter adresimde de paylaşmıştım. Hatta buradan bir yükselen bir trendimiz var arkadaşlar. Bu yükselen trendin altında kapanışlar olmadığı sürece, yani buradaki trendin altında kapanışlar olmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Ama dediğimiz gibi şu bölgede dün, dün bahsetmiştik, özellikle dünkü analizimizi izleyen arkadaşlar. Bakın bu bölgede bir yükselen bir kama formasyonu var. Yükselen kama formasyonları tabii ki sıkıntılıdır. Genelde aşağı doğru kırılırlar ama tabii ki yukarı doğru kırıldıkları zamanlarda çok çok olmuştur geçmiş fiyat hareketlerinde. Dün bu bölge kırıldıktan sonra gördüğünüz gibi kırk bin beş yüz seviyeleri formasyon hedefiydi. kırk bin dokuz yüz seviyelerini gördü. Dün özellikle akşamki açıklamalarda bu alt bandı test etti. Şöyle bir görüntü var arkadaşlar. Bu kama formasyonu şu an için bakın bu bölgedeyiz. Şu an şuradan gelen alçalan trendi kırmak üzere. Yani şu bölgeye baktığımız zaman bakın bu bölgeden gelen alçalan trend şu an için kırılmak üzere. Kırıldıktan sonra Bitcoin'in özellikle önümüzdeki saatlerde yukarıya doğru, yani nereye kadar? kırk bir bin beş yüz seviyelerine kadar yükselme ihtimali var. Bakın şu aradaki önemli yukarıdan gelen direnç noktamız. Bu direnç noktasından red yeme durumu da var. kırk bir bin seviyelerine kadar yükselip tekrar buradan geriye gelme durumu var yani arkadaşlar. Şöyle yapabilir. Şuraya gidip böyle de gelebilir ama dediğimiz gibi burayı kırıp iğne atıp tekrar geriye gelebilir. Burada bir sıkışma devam edecek. Tabii ki şöyle de bir görüntümüz var arkadaşlar. Eğer yukarı doğru devam ederse bakın şurada bir Tobo formasyonu oluşma durumu var. Eğer burası kırılırsa kırk dört bin seviyelerine kadar gitme durumu var. Şu an için burayı takip edeceğiz. Eğer bu formasyon aşağı doğru kırılırsa tabii ki şurası, bakın burası önemli bir destek noktası bizim için. Şu yeşil alanın alt noktası. Orası da yaklaşık otuz dokuz bin beş yüz seviyeleri şu an için destek noktamız. Orası kırılırsa aşağıda da otuz sekiz bin beş yüz bölgesi var. Şu an gün içerisinde bu bölgeyi mutlaka takip edin arkadaşlar. Kendi grafiklerinizde mutlaka bu noktayı çizin. Burası eğer aşağı doğru kırılır ve dört saatlik mum kapanışı yapar isek hemen dört saatlik grafiği alalım arkadaşlar. Neler olabileceği ile alakalı. Tabii ki şu yükselen trende burası kırılırsa bu yükselen trende kadar gelme olasılığı var arkadaşlar. Bakın bu bölgeden kırıldı. Bu bölgeye kadar geri gelip bu bölgeden tekrar yukarıya bu şekilde devam edebilir. Ama dediğimiz gibi burası kırılırsa buradaki trend bizim için çok çok önemli. Burayı takip edeceğiz arkadaşlar. Burası kırılırsa o zaman sıkıntı arkadaşlar. O zaman nereye kadar? otuz altı bin beş yüz seviyesi bizim önemli bir destek noktamız. İlerleyen günlerde kırılabilir arkadaşlar. Geri çekilebilir. Kimse endişe etmesin. Bizim için şu an için en önemli destek noktamız otuz altı bin beş yüz bölgesi. Tabii ki otuz sekiz bin beş yüz bölgesi bizim için çok çok önemli. Ama kırılma ihtimalleri her zaman cebimizin bir kenarında olması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Ee, yukarı, bu grafiği şu an için, bugün için bu grafiği takip ediyor olacağız. Yukarı kırılım mı olacak, aşağı kırılım mı olacak? Bunu tabii ki önümüzdeki saatler belirleyecek. Şöyle baktığımız zaman dört saatlik grafiğe hala önümüzde bugün ve yarın bu nokta devam edebilir. Çünkü biz buraya e, yirmi altı, ayın yirmi altısında başladık bu grafiğin e, başlangıcı ve şu an için yirmi dokuz üç günlük bir süre geçti. Burada iki gün daha oyalanma durumumuz var. Tabii ki iki gün içerisinde gelen olumlu veya olumsuz haberlere yukarı veya aşağı kırılma ihtimali var arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi buradan gelen alçalan trendin üzerine atarsak artık Bitcoin'de ciddi bir rally başlayabilir. elli bin kırk sekiz bin seviyelerine kadar arkadaşlar. Hemen bir sonraki grafiğimize geçelim. Tabii ki Bitcoin yükseliyor, dominans da yükseliyor. Para nereye gidiyor? Bitcoin'e gidiyor. Bitcoin'e gittiği için altcoin'ler maalesef hareket etmiyor. Ama belli majör altcoin'lerde bir fiyat hareketliliği var. Özellikle Ripple'da biliyorsunuz bir hareket yaptı ama Tronix'te, özellikle Ethereum tarafında e, Ağustos'un dördünde biliyorsunuz London Hard Fork projesi var. Bunu açıklayacaklar. Onun için Ethereum'da fiyat hareketliliği Ağustos ayında olma ihtimali yüksek. Şu an için dominansa baktığımız zaman kırk dokuz bölgeleri önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgeden red yeme olasılığı var. Bu bölgeden geri gelebilir mi? Geri gelebilir ama dominans biraz daha elli iki seviyelerine kadar yükseleceğini öngörüyorum arkadaşlar. Yükselsin, Bitcoin'de yükselsin ki altcoin'lere nasıl olsa sıra gelecek.
Son olarak da Tether tarafına bakalım. Tether de şu an için yüz günlük üstel hareketli ortalama desteğinde tutunmuş. Dolayısıyla Bitcoin de yüz günlük hareketli ortalama direncine takılmıştı. İkisi birbirini destekliyor arkadaşlar. Tabii ki bu bölgede biraz daha kalmak isteyecektir. Yukarıya denemek isteyecektir. dört yirmi yedi bölgesine kadar yükselebilir. Ama bu bölgeden de red yiyip tekrar aşağıda yüz günlük buranın direncini kır, desteği kırıp iki yüz günlük hareketli ortalama direncine doğru, desteğine doğru çekilecektir. üç elli dört seviyesi, daha sonra da üç dolar seviyesi. Bu üç dolar seviyesine geldiği zaman Bitcoin'in de kırk yedi kırk sekiz bin dolar seviyelerine kadar yükselmesi e, gerekiyor arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. E, gözümüzden kaçan bir şey olursa e, bir sonraki yayınlarda anlatırız arkadaşlar ama detaylı bir şekilde anlattık. Şu an için Bitcoin'de önemli. Bugün ve yarın e, yukarıda kırk bir bin lira kadar bir yükseliş, aşağıda da e, destek, şu an destekteyiz zaten. Bu aralarda gitgeller yapacaktır. Kırılımı takip edeceğiz. Kırılıma göre işlemler yapmamız gerekiyor ve kısa vade destek stop seviyelerini de söyledik arkadaşlar. Mutlaka kırılım noktalarına dikkat etmenizi öneririm. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Bol, hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.